Adana'ya gel, kebabımı ye. Camız yoğurdunun kaymağını bir alayım bakalım. Bak, kaymağı görüyor musun camız yoğurdunun? Yoğurdu şöyle koyalım şurada. Herhalde yeter ya. Bıçaklarımı görüyor musun Halim? Japonya'dan geldi. Nereden gelecek? Bol sarımsaklı yoğurt yapacağım. Vallahi çok keskin.
Senin bakışların gibi.
<laughs> Evet. Attım şöyle. Biraz da tuz karıştırak bakalım. Sarımsaklı camız yoğurdu oldu. Antibiyotik şifa deposu. Şöyle tabağımıza koyalım bakalım. Bak Tarsus biberi ha, Tarsus biberi. Görüyor musun Ali? Halis malis Kadirli tereyağı. Kestim şöyle bir. Attım. Kebaplarımız geldi. Çevirmem de dökülsün mü?
Eren'in bıçağı.
<laughs> Japonya'dan geldi ya. Takım aldım takım. Ye beni diyor, ye beni. Ne diyecek bu? Kaburgada el kıyması bu. Ah, dumanlar büyük saate çıkıyor. Bak bu özel bir menü ha. Kendime yaptığım özel bir menü.
Bana.
Ali'ye yok. Bak bak. Bak gelmez olur mu? Bak. Of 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 of. Allah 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 Allah. Of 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 of. Hafif hafif şöyle. Of. Öf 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 öf. Tereyağı tereyağı. Yeme zamanı ama sana vermeyeceğim. Ufak böyle bir parça alayım be. Sarımsaklı yoğurtla böyle. Bak hele ya bak ya. Bu yenmez mi ya? Gelin kızlar gelin gelin. Gel sen de gel sen de gel sen de gel. Bak bak. Bak bak lokmaya bak.
Bitirelim.
Adana'ya gel kebabımı ye.